Siricim, bugün yorumlarda kalp atacağım konuyu açıklıyorum. Yeni çıkacak karakter Nani'yi beğendiniz mi? Nelerini beğendiniz, nelerini beğenmediniz? Ve en çok oynamayı sevdiğiniz mod hangisi? Yorumlara yardırın. Bu soruları cevaplayanlara kalp atıyorum ve like'larda yapıştırın. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna, Kral Vezir'e hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Hasan abicim.
Hoş bulduk Ümidi Babo Man. Ne haber?
Na, iyilik abi senden.
Ben de iyiyim. Allah'a şükür.
Arkadaşlar ilk bölümümüzde geçen bölüm Emrecan vardı. Biliyorsunuz Emrecan'a krallık yakışır mı dedim. Krallığın yakışacağı gerçek birini getirelim dedim ve Hasan Baba'yı getirdik.
Ya estağfurullah. Estağfurullah vallahi yani <laughs> yapacak bir şey yok yani Emrecan.
<laughs> Hoş geldin abicim tekrar.
Hoş bulduk Ümit'ciğim, vallahi ne yapıyorsun?
Şimdi Hasan abim, video boyunca on dört, on beş, on altı dakika kaç dakika sürecekse benim oyun senin elinde.
Heh. Tamam.
Bana istediğini yaptır, para harcat, oyun oynat, kafana göre takıl, sendeyiz. Eğlendir insanları.
Her şeyi yap, yaptırabilirim.
Evet abi, serbest, istediğini yaptır.
Ah, o zaman direkt e, hesabını sil falan <laughs> diyor şu. Madem her şeyi yaptırabiliyorum.
Abi şu kupalara kıyabilecek mi?
Ee,
Ömrümü verdim.
<laughs> sıfırdan başla her şeyi. Ee, ne, dur şeyle başlayalım. Neyle başlayalım? Ee, yeni çıkacak olan bir karakter var. Onu bize göster. Haftaya çıkıyordu herhalde.
He?
Nani Nani.
He şey tanıtayım, tanıtayım mı abi onu?
Aynen aynen onu bir tanıt bakalım.
Tam, tamamdır arkadaşlar, çok güzel oldu.
Görelim bir ya.
Aynen, bu arada gençler bakın bu sabah saat on birde eklendi. Sizler de hesabınıza girip deneyebilirsiniz. Nani altı gün yirmi saat, yani haftaya cuma günü saat on birde geliyor gençler. Nani destansı bir karakter olacak. Yani kutulardan çıkabilir. Çok da zor çıkacak bir karakter değil. Nani arkadaşlarını çok sever ve onları robot gözleriyle sürekli takip eder. Düşmanlarına farklı açılarda atışlar yapar. Süper saldırısıyla da dostu P P düşmanların üzerine salar. Oha, fena değilmiş Hasan abi.
Hakikaten ha. O üstteki değil mi? Küçük olan. Bahsettiği saldırı.
Aynen. Aksesuarına bakalım. Aksesuarı da e, o küçük arkadaşı P P'in patladığı yere ışınlanır. Aynı sekiz git gibi gençler, ışınlanmaymış aksesuarı.
Oo.
O da süper ve yıldız gücü de Peep ne kadar yol kat ettiğine bağlı olarak iki bin beş yüz puana kadar ekstra hasar verir.
Ya kes bıdı bıdıyı hadi dene ya.
Oha.
Kral değil miyim kardeşim, hadi dene.
<laughs> Kralım işte tanıttık.
Bu ne? Tamam dene öyle bıdı bıdıyla değil, o göster bakayım neymiş görelim bir.
Şimdi Hasan abicim. Bak yeni karakterimiz bu.
Evet. Kralım diyeceksin. Kralım diyeceksin.
Tamam. <laughs> Bak kralım. Hasan abiye derim ya arkadaşlar, Hasan abiye şey yapmıyor. Emrecan abi o kadar dedi demedim biliyor musun videoda?
<laughs> Vallahi mı?
Arkadaşlar kralım iki bin dört yüz <laughs> iki bin dört yüz canı var Nani'nin.
Söyle canım benim vezirim. Evet.
Ve şöyle ateş ediyor.
Ben de bir yandan görüyorum yani izliyorum gençler.
Anne ben ekran açtım gençler Hasan abiye.
Baktığım yeri şaşırmayın.
Şöyle ateş ediyor Hasan abi, mesafesi bu.
Oo, iyi.
Bak böyle üç üç köşeden geliyor böyle.
Oo, ilginç.
Tam tutturursan iki bin yüz hasar veriyor.
İlginçmiş. Ama hareket eden bir şeyi tutturmak bayağı zor olur.
Eğer bir...
Değil mi?
Evet abi ama şey, sniper'lara göre biraz daha kolay. Bir de otomatik de ateş ediyor yani şöyle.
Hı, evet. Ha evet tabii.
Ve sadece bir tanesiyle tutturursak yedi yüz hasar veriyor. O yüzden üçüyle tutturmak önemli abi bu karakterle.
Ha, ilginçmiş, değişik ama.
Yani şöyle hani böyle yakında falan olursan bir tanesi değerse çok az hasar veriyor. Seni direkt öldürürler.
Ha,
Gençler görmüş olduğunuz gibi önemli olan bunda üçüyle tutturmak. Yoksa işimiz bayağı zor. Ee, bir de bakalım ultisi nasıl. Şimdi Hasan abi gidiyoruz.
tamam görüyorum ben.
Bak şöyle çalılara saklanıyoruz.
Evet.
Sonra diyoruz ki aslanım çık yol, ağzını kırayım. <laughs> Gördüm abi, taşları kırdı.
<laughs> O ne be?
Dur. Bak aslanım, bunu da yönlendirebiliyoruz abi, o zor olacak. Çık yola dedim. Aha. Yürüyorum. Selamun aleyküm.
Ha onları onu yönlendiriyorsun küçük robotu.
<laughs> Evet abi, o ilk defa böyle bir karakter var.
Aa çok tatlıymış lan. Evet çok ilginç. Normalde at, atar falan ama.
Aynen. Şimdi Hasan abi bunda kötü olan, sen onu yönlendirirken biri gelip seni öldürürse yallah.
Ha.
Aynı P U B G'deki drone gibi.
Ay drone. <laughs> Hakikaten o aklıma geldi.
Bakın gençler yine gönderiyoruz. Selamünaleyküm. Gidiyorum. Gidiyorum. Selamünaleyküm kardeş. <laughs>
Şu arkada arkada gizlenmiş olana gönderebilir misin oradan?
Evet abi dur hemen bir tane.
Sağdakine.
Bir tane daha kastıralım.
Bir daha denesene.
Tamam. Hop.
Yönlendirmesi bakalım nasıl, iyi mi diye bakacağım.
Çok da zor değil abi. Gidiyor yani.
Aa böyle gizlenmiş doğu güzel aslında. Gizlenmiş adamlara ultisi çok güzelmiş ya.
Aynen böyle ça- çallarda birinin falan olduğunu hissediyorsan direkt gönder.
Aynen güzelmiş. Tamam.
Ama bu arada bu arada abi başka bir çalda saklanan da senin oradan gönderdiğini görürse direkt gidip senin yanına öldürür seni.
Var mı başka anlatacağım?
Sen onu gönderene kadar.
Ama o, o, gel, o gelene kadar sen onu halledersin ya.
Toparlarız diyorsun. Arkadaşlar
Tabii canım o iki üç saniyelik bir şey.
vallahi kralım Nani bu işte. Bu şekilde.
Tamam güzelmiş ya. Haftaya mı çıkıyordu bu?
Evet haftaya cuma.
Aa, vallahi inşallah çıkar paketlerden falan da deneriz. Tamam ikincisine geçiyorum. Hazır mısın?
Tamamdır. Son kez çakıyorum ve çıkıyorum. Boom. Evet gençler Nani'yi tanımış olduk.
Hazır mısın? Bak. İs- İstediğimi yaptırabiliyorum değil mi?
Çıktım. Tabii ki Hasan abi hepsi sende.
O zaman Royal Pass'ini fulle.
Brawl Pass'ı mı mı?
Evet.
Oha abi orada gördün elli dokuzu ilgini çekti herhalde.
Royal Pass'ini fulle.
<laughs>
Fulle kardeşim.
Ya abi boşa para harcatacağım bana.
Kral değil miyim?
Ben zaten oynaya oynaya bitirmiştim neredeyse.
Ben alakadar etmez.
Fulle.
Arkadaşlar oynuyor oynaya bakın zaten bütün görev, bütün görevleri neredeyse dolduruyordum. Hasan abi ama paraya kıy ve hallet dedi. Hadi bakalım.
Harcayacaksın. Vezir değil misin?
Ya bu kutu bu kutuları da Nani çıkar diye saklıyordum.
Yap.
Hasan abi yedi hepsini. Hadi bakalım.
Ye çocuğum ye.
<laughs> Burayı da açıyoruz.
Bakalım ne geliyor.
Hadi hocam bir yıldız gücü falan ver. Yazıklar olsun.
Güç puanları.
Ve otuz elmas basıp seviye atlıyoruz. Gitti paracıklar. Tamamdır, rozeti aldık. Bir de mega kutu. Hadi bari bir yıldız gücü ver. Bum. beş dedi, yazıklar olsun.
Tui. Tui.
Ve son olarak da altmışıncı seviye diyoruz. Lan boşu boşuna gitti doksan elmas.
Beni alakadar etmez.
Ve...
O.
Oy. Abi bu Gale'e yeni yeni kostüm.
Tüccar Gale. Ha, Tüccar Gale'ın kostümü.
Sence bu mu daha güzel abi, karlı hali mi? Bence karlı daha tatlı değil mi?
Karlı hali daha güzel. Bence de daha ilginç, güzel duruyor.
Ve gençler bunu da hemen bari Gale'e basalım. Ha, Gale zaten dokuz olmuş. Sen diye basalım o zaman. Ve görmüş olduğunuz gibi Brawl Pass'ta kralım hepsini yedik.
Yiyeceksin çocuğum. Yapacaksın.
Artık bir dahaki Brawl Pass'ı bekleyeceğiz.
Aferin sana.
Bir daha bir dur o zaman, hemen çıkmışken bari giydirelim üzerine. Hadi bakalım.
Hop. Kılık kıyafet değişti. Bu da güzel aslında ya.
Bak bak. <laughs> Nasıl flüt çalıyor.
<laughs> Tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır bu. Dur. Bak ben de üfleyeyim neyimi bak. <laughs> Ne karakteri. Aslında böyle müzikleri de olsa karakterlerin güzel olur.
Aynen ha. Sesleri falan var da müzikleri de olabilir öyle falan diye.
Değil mi? Evet. Aynen.
Sendeyiz kralım.
Tamam o zaman hesaplaşmaya girelim seninle beraber. Ben de oynayayım azıcık ya.
İkimiz mi?
Evet ikimiz hesaplaşmaya gireceğiz.
Oo.
Biliyorsun ben çok oynayamam.
Tamamdır.
<laughs> Taşır mısın artık, ne yapıyorsun?
Yo abi götürürüz bakalım. Kralım o zaman giriyoruz.
Hazır mısın? Ümidi zıbabı ben. Haydi bakalım.
Gençler kralımız ben Frank'le oynarım dedi. Bana da Gale'i göster dedi.
Ya ben
Ben normalde Sprout alacaktım.
ya ben Frank'i seviyorum.
Ama kralımız ne derse o.
Normalde haritalara göre seçmek lazım ama her yerde Frank'le <laughs> oynuyorum. Oynamaya çalışıyorum daha doğrusu.
Uy, yılanları görüyor musun abi?
Ee.
Şunu bir alalım hemen.
Frankenstein.
Güzel.
Burada bir adam var.
Şurada varlar. Kralım koru beni.
İsler. Ne vuruyorsunuz çocuğa?
Tamam biz onlar... Kralım sen bastıracağım, ben seni arkadan koruyacağım.
Tamam onlar bak nasıl saklanıyor terbiyesiz. Gel buraya.
Tamam.
Gel buraya.
Vur kralım vur.
Aa, öldürdüler beni. Çok çabuk öldürdüler ya. İkisi birden mi saldırdı? Ne yaptı?
Sıkıntı sıkıntı yok, sıkıntı yok.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Aynen ben doğmanı beklerim kralım.
altı saniye.
Diyoruz ve oy burada da birileri var.
Oo.
Gale ne yapıyor bu arada?
Sıkıştıracaklar bizi. Kralım bu tarafa gel.
Geliyorum. Ne tarafa sen söyle ben.
Şuna saldır şuna.
Ama arkadan da geldiler.
Şuna saldır. Hasan abi kaç kaç kaç.
Saldırıyorum.
Vurma vurma kaç.
Kaçmaya çalışıyorum.
Helal. Yürü yürü yürü.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Ama kaç kişinin arasına kaldım bu ne ya?
Dördüncü olduk. Dördüncü olduk.
Vallahi oğlum madem kaybettik ceza sen yiyeceksin. Çünkü senin beni taşıman lazımdı. Nasıl vezirsin ya? Nasıl bir üç yüz elli elmas al.
Aynen kralım, kusura bakma. <laughs> üç yüz elli elmas. üç yüz elli elmas üç yüz elli T L'lik mi?
Haydi bakalım. üç yüz elli T L'lik elmas al.
Oy, do kralım çok ağır ce- ceza verdin ya, dokuz yüz elli elmas.
Yapacak bir şey yok yani, beni kral yaparsan <laughs> sonucuna katlanırsın yani.
<laughs> Tamamdır bakalım.
üç yüz elli T L'lik elmas alıyorsun. Ondan sonra da kostüm alacaksın. Hazır ol.
Hazırım. Tamamdır. Öncelikle ödüyoruz şöyle.
Haydi bakalım. Paket açacaksın bu arada.
dokuz yüz
Öyle kuru kuru almıyorsun bunları.
dokuz yüz elli oldu. Şimdi ne yapayım kralım?
Paket aç paket. Şey büyük kutu.
Kutu mu açayım? Mega mı?
Evet büyük kutu aç. Mega kutu aç.
Tamamdır bakalım.
Mega kutu mega kutu büyük değil. Ha.
Sen dur diyene kadar açalım. beş verdi.
Tamam. Altı gelecek bak, içinden bir şey çıkabilir.
Hadi artık bir aksesuar veya yıldız gücü, bir yıl aksesuar bir yıldız gücü çıksın ya. iki.
Çıkacak çık. Aç aç da aç.
Bir daha açıyoruz.
Durmak yok, devam. Açsın mı gençler?
Bak yine beş dedi.
Açsın. Aç.
Kralım üç oldu.
Devam.
Kralım paralar Nani'ye lazım kralım. <laughs> Oo, altı dedi.
Altı işte bu. Çıkacak bir şey bekliyoruz.
Hadi yıldız gücü gelsin. Boom. Yes, yıldız gücü. Barley her saldırısından dört yüz sağlık puanı kazanır.
Barley.
Güzel.
Tamam bir tane daha aç son.
Tamamdır kralım. O merhametli kral.
Haydi bakalım. Ee, azıcık. Çünkü ben oynayamadığım için azıcık vicdan <laughs> şeyi yaptım yani.
Bu sefer <laughs> beş dedi. Ve onları da aldık.
Tamam. Ee, şimdi kostüm kostüm. Kostüm al.
Bir de kostüm mü alalım?
Tabii.
Tamamdır kralım. Hangisini istiyorsun? Dükkan senin.
Ee, El Primo'yu al.
El Rudo Primo'yu mu alalım?
Evet aynen. Yay. Benim oğlum çok seviyor bunu ya.
Tamamdır.
<laughs>
Satın al diyoruz gençler. Ve El Primo'ya da kostüm almış olduk. El Rudo Primo.
El Primo! Seviyorum ya bu karakteri.
Güzel. Kralım valla on yedi dakika oldu istersen.
Ya sabaha kadar burada.
<laughs> Yani video senin.
<laughs> Eğlendir beni daha. <laughs>
İstersen bitirelim, istersen harcamaya devam elmasları.
Sabaha kadar elmas yiyelim diye.
<laughs> Nasıl istersen.
Ee, yok ya tamam, ben vicdanlı bir kralım ya. Ben vezirimi seviyorum ya. Vezirim güzeldi. Valla bence yeterli yani.
O zaman O zaman teşekkürler diyoruz arkadaşlar Hasan, Hasan abimize ve burada bitiriyoruz Kral Verizimizi. Görmüş olduğunuz gibi Nani'yi inceledik. Yine bol bol mega kutular açtık. Brawl Pass'ımızı fullledik. Kostümler aldık. Gale'in yeni kostümünü falan aldık. Artık daha ne olsun diyoruz. Ve Hasan abiye de geldiği için çok teşekkür ediyoruz.
Aynen ya.
Hasan abi çok teşekkürler.
Ne demek, ben teşekkür ederim gençler. Beğenmeyi unutmayın. Yardırın.
Gençler süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Sevgiyle kalın.
Görüşürüz man.